Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Kardelen ve Bahadır'la Brawl Stars oynayacağız. Başlayalım o zaman hemen şuradan. Arkadaşlar ödül avına girdik. Şimdi oynayacağız. Bahadır'ı bekliyoruz. Ben Frank'le girdim. Kardelen Cini, Bahadır savaşçılara bakıyor. Acaba ne seçecek? Yine Crow seçti. Şimdi başlayacağız. Evet arkadaşlar, başladık videoya sonunda. Hemen gidelim oralara. Ben Frank'in... Aa, Piper sen git bir. Beni alacaktı şu. Aa, sen de öl bir. Öldüremedim. Öl. Piper'ı da birazdan öldürürüm. Sen bir öl de. Uf, canımı çok azalttı. Kurtuldum. Hadi bakalım. Hayır. Öldüm. Herkes öldü. Uf, iyi oynuyorlar. Orayı bastılar. Ben size şöyle bir... Ya hayır ya. Canımı hiç bakmadım ki. Sen çok havalandın ha. Sen de git şöyle. Ne oldu lan? Ağlıyorlar vallahi. Hayır, 37 38 oldu. Yeneceğiz, yeneceğiz. 5 saniye kaldı. Hayır, hayır, hayır. Yenildik. İlk maçta yenildik. Frank'in ultisini de deneyeyim. Aa, hasar yediğimizde bize can veriyormuş.
Ben savaşçılardan neyi seçsem ödül avında bir seçim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi karakterleri değiştirdik gördüğünüz gibi. Hemen gireceğiz. Bugün de ödül avı oynuyoruz. Bazen hep değişik oynuyoruz. Bazen değil. Botlarla oynuyoruz bu arada. Botlar da iyi oynuyor. Ay ben seni görmedim hiç. Ya aksesuarımı koyacaktım ya. Yapışacaklardı. Sen de bir öl. Öldürdüm bayağı bir. Olsa seni de bir alalım şuradan. Aa. Hayır hayır.
Sıradan adam. Bakıyoruz. Bir de şuna bakıyoruz. Yüklendi değil mi iyice? Tamam, güzel. O zaman şimdi ağzımızı kapatıyoruz. Birlikte devam ediyoruz. Harbiden sanatçı o kadar ileri düzey bir çalışma koymuş ki ortaya.
Öldüm ya. Ama yeniyoruz.
Resmen sürekli bir nozzle.
Bu el kesin bizde.
Nozulun dışında Bakın nasıl
Oh.
Peşinen söyleyeyim, bu beyaz çizimler konusunda çıldırmış.
Ben onu öldürdüm, o beni öldürdü. Hiçbir şey değişmedi böylece.
Duvarı tıra çevirmek nedir arkadaş? Egzozdaki ateş gerçek bu arada.
Ya. Yeniliyoruz.
Bir başka çalışma daha ve
Yenilmeyeceğiz ama bu el bizde.
üstünde artistik pozlar vererek bizlere gösteriyor.
Ya üf. Şurada adam var. Otomatiğe sıkıyorum.
Sonra bir daha bakmış. Yok bu böyle olmaz demiş.
Supercell bak.
Ve boyalarını alıp daha ilginç bir görüntü İyi ki de getirmiş.
O yendik. Sonu yapmasaydık berabere mi kalacaktı? Bilmiyorum ama.
Böyle duvarları kaplayan eserleri oldum olası bitiyorsa da bu ayrı bir güzel ya.
Şimdi girelim hemen.
Eserler fark edeceksin.
Ben yine bir seçtim. Uf ya. 8-bit olsa 8-bit'i seçerdim de.
Eğer aranızda grafiti yapan arkadaşlar varsa eminim bunu çok beğeneceklerdir. Sahiden bu kadar Gerçekçi 3 boyutlu çalışmalar nasıl yapılıyor ki?
2, 3.
Şimdiye kadar bu yüzden ilk defa görüyorum.
Ya hayır ya, sen nasıl beni alırsın ya?
Eminim ki aramızda bu konulardan bu şapkaların olayı nedir ya? Her dede bunlardan takıyor. Bu arada bir de böceklere ve sürüngenlere karşı ekstra bir ilgisi var.
Öf ya.
Seviyorum ben sokak sanatıyla uğraşan insanları. Abi özgürsün böyle resmen Ikea kutusuna ve duvardaki Rick Reis'e.
Hayır.
Bu arada Rick and Morty
Adamlar botlar yani.
seviyor bu abimiz yaptığı çalışmaların üstünde poz vermeyi ya. Bu sefer korkunç bir palyaço olarak poz vermiş hem de.
Öldürdüm, adamlar beni öldürdü sonra da.
Sıradan adam. Hepinize merhaba dostlar.
Ya.
En azından zekanızı kullanarak bu şekilde yapın. Ne güzel bak, çocuk uçarak geldi önümüze, meğer uçmuyormuş, onu gösterdi bize.
Ya üf. Şuraya bırak ya.
Zaten artık kafasından Bunu oğlum oğlum.
Her yere bırak.
Hani yani ortamda artık şunu gördükten sonra kimse taş sektirmeye cesaret edemez diye düşünüyorum. Ben şok, siz iptal büyük ihtimalle. Herhangi bir alanda, özellikle de hiç kimsenin böyle aklına gelmeyecek bir alanda uzmanlaşmış insanlara ayrı bir hayranlıkla bu bey abimiz.
Yapış yapış.
İlginç. Bu da artık yeteneğin hangi levelidir bilmiyorum. Bunu yorumlamak istemiyorum.
Ya öf ya. Otomatiğe basınca onu sıktı ya.
Gerçekten. Önce bakıyoruz dayıya. Şimdi dalgadan dolayı alabora olacak mı diye düşünürken birden şaha kalkıyor ve tuhaf tuhaf hareketler sergilemeye başlıyor.
Ya öf ya.
Uygun gruba şöyle yüzünü kırdı mı diye
Botlar bizden iyi çıktı.
oğlum şeklinde bir tepki verdiyseniz sakin olun.
Aa, ben neden Brock'u seçmiyorum?
Zaten sizlerle paylaşmam gerekiyor. Biliyorsunuz mantı sarmanın ne kadar
Arkadaşlar şimdi dostluk maçından çıktık.
bile.
Savaş topuna girdik.
Etrafımızda böyle kalem malem çekilen tipler vardır ya.
Bu arada dostluk maçında ben Dynamike'la oynarım.
O videoyu onlara bir izletin. İfadelerini de çekip bana atın. O da ayrı bir video konusu olur.
Brock'la oynamam.
Artık böyle hikaye falan kalmadı.
Uf, karşı takım çok iyi çıktı.
İnsanlar farklı şekilde farklı farklı şekil şukul hareketler yapıyorlar gördüğünüz gibi.
Barley var.
Bunlar ayrı seviyeler.
Dynamike var.
Yani az biraz da olsa sporla ilgiliyseniz fark etmişsinizdir.
Şurayı aç.
Muhtemelen bu abimizin buluşu ve kadar her yeri çalıştırıyordur yani.
Ne yaptık? Hayır ya.
Selam benimle tanışmak ister misin?
Otomatiğe bastılar.
Edasıyla bir giriş yaptı be abimiz ama çocuğun yüreğine iniyordu lan. Azıcık da arkasından çocuk abarttı. Ya gördüğünüz gibi inanılmaz derecede keyifli görünmüyor.
Sen bana. Hayır hayır.
Abimizin halat çekme usulüyle olanını yapıyoruz da
Helal olsun Bahadır. Sen git.
arkadaşlar. Çok keyifli. Şimdiden ağzımıza Açın ama kesinlikle arada açmaya böyle açmayı tavsiye ediyorum.
Ya Kardelen'de ve Bahadır'da efsanevi var, bir bende yok ya. 12 binlik 12.000 kupalık yani hesabım var. Tüm karakterler var, sadece efsanevi yok.
Lazım geldiği zaman ortamdaki çeşitli basit materyaller, mesela kompresör ve bant gibi, bunları bir araya getirerek böyle aha, veya bunların ağzını açacak şeyler yapabilirsiniz.
Nasıl top? Hayır ya.
Ya bu nedir ya? Şov yapmanın da bir adabı var.
Adam da otomatiğe bastı.
Kırmızı beyaz öyle artistik hareketler yapılır mı ya?
Hayır.
Ki yakalarsa onu köpekler.
Ben mi kendi kaleme gol attım?
Doğru. Hani bisiklet vardı bir laf var ya.
İnşallah ben atmamışımdır.
İşte o lafın canlı örneğini sergilemiş bu heykelici. Eğer olur da bir gün size ulan bisikletle bu duvara mı tırmanılır şeklinde artistlik yaparsa siz bu telefonu çıkarıp masaya vurun, bunu kurtarabilirsiniz yani.
Şurayı patlattık ve gol.
Abartmayın yani de vurun.
Maçı eşitledik. Oha.
Hı, güzel göster.
Ya hayır ya. Gol olamaz. Gol olmayacak.
Arkadaşlar farklı mekanizmayla poposunu hareket ettiriyor ama benim anlamadığım
Gol olmayacak. Evet. Adamlar kötü oynuyor.
tekerleğe mi kaldırıyor, çözemiyorum. Kaldırıyor tabii ki. Önde iki tane arkadaşla push yaparken arkasından edasıyla genç kardeşimiz Kafkas dansındaki son noktayla içeriye giriş yaptı.
Ya. Gol.
Bunu biliyoruz ama
Kazandık.
bazı olaylara
Dostluk maçından çıktık. Biraz da kupa kasalım diye.
adam heyecandan ne tarafa bıraktı, telefonu havada yakalamama gururunu yaşıyor resmen ya. Tuhaf bir ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Eğer aranızda GoPro kullanan varsa böyle bir mekanizma gerçekten var mı?
Şimdi Barley ile oynayacağım.
Acayip hoşuma gitti benim.
Şöyle yükseltelim.
Ben bir çizgi bile çizemem ki
Ben aslında Barley'in bu kostümünü sevmiyorum.
artık çizgi çizmenin farklı bir boyutu bile.
Neyse.
Ben çizgi
Barley'in ultisi bir Sprout'a. Bende de Sprout var da Sprout oynamayı sevmediğim için.
Baksana adamın kafaya şey yapmışlar. Sabitlemişler görüntüyü. Üstümüze üstümüze geliyor ya. Bir de böyle bir kırılma bak. Yetenekli değil aslında ama şanslı. Şanslı olmak da bir yetenek mi? Ve paradoks çıktı ortaya. Hadi bakalım çıkın işinden.
Hayır hayır.
Bak şimdi bazı şeylerin imkansız olduğunu düşünüyor. Onu yeterince denemediğin için de onlar sana imkansız olmaya devam ediyor. Ama zorunda olduğun zaman o imkansızlığınla üstesinden geliyorsun böyle.
Canım çok az.
Bak şimdi buna imkansızı çok gülüyorum.
Ulti attım.
Niye biliyor musunuz? Çünkü tamam artist. Yani muhtemelen Daha önce Wrestlingception görmediniz. O yüzden izliyoruz ve ibret alıyoruz.
Sen de bir öl. Şimdi Bahadır sen oradan koşarsın. Ben bastırırım şöyle. Şuraya bir ulti at. Gol.
Şimdi burada ne oluyor biliyor musun? Sol taraftaki görüntüde kameramanın o koşucuların hepsinden daha hızlı koştuğu görülüyor.
1-0.
Hem de elinde kamerayla ve adamı da almaları <laughs> lazım yani yarışa.
Yenildik.
Yolunuzda normal yürürsünüz ya da merdivenlerinizden normal inersiniz.
Yendik yine.
Yeter
Barley'i 11 yapayım bırakacağım.
diyor. Sonra bisikletle tırmananını göstermiştik. Bir de normal olanını göstereyim diyorum ki bu aslında bir spor dalı diyebiliyorum.
Hazır diyorum.
Adet gerçekten çok yüksek ama bence zekice bir etkisi var.
İnşallah. Ha.
İsmini bilen var mı bu dansın ya da kabilenin?
Çakış.
Ortam olarak hala aramızda yaşıyorlar biliyor musun? Bunlarla ilgili zaten zaman zaman minik detaylar paylaşıyorum ki.
Arkadaşlar bir kutu açıyorum. Çıkmadı. Arkadaşlar az önce Kardelen'in interneti gitti herhalde. Çevrim dışı oldu. Şimdi Bahadır'a. Evet arkadaşlar şu anda giriyoruz. Karşı takımda çok iyi ya. Şimdi şuradan 8-bit sen ölmelisin. Sonra ben şöyle bir şey yapmalıyım. Dünyanın en basit gollerinden birisi değil. Ama gol. Nasıl ya? Oraya bir ulti atayım. 8-bit de aslında savaş topuna girilmez. Yavaş. Ben Max'i tercih ederim yani. Hızlı ve iyi vuruyor. Hayır. Tara iyi oynuyormuş.
Abi o ne diyor?
Şuraya bir ulti. Şimdi
Bana vuruyor.
Şuraya Tara'ya ulti atmam. Sen. Hadi sen bir ilerle. Ben sana atacağım. Ve gol. Ah. İçeriye doğru ulti attım. Ya hayır, hayır. Sakla topu. Top hiç kimsede. Hayır. Atamazsınız. Ve kazandık. İnşallah şey olur yani. Oh, 11 oldu. Şimdi burada videoyu bitireyim arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Abone olmayı,